Antalya'nın bunaltıcı havaları yasakları çiğnetti. Serinlemek isteyen çocuklar tehlikeli olmasına rağmen çareyi su kanalında arıyor.
Kepez ilçesi Şelale Mahallesi'ndeki su kanalı çocukların eğlence merkezine döndü. Sıcaktan bunalan çocuklar tehlikeli ve yasak olmasına rağmen kanaldan çıkmıyor.
Suriyeli çocuklar genelde hurda toplamaya girenler. Sabahları evden çıktıktan sonra burada yüzüyorlar. Şu an su biraz azalmış ama yaklaşık yarım metre daha yüksekteydi. Belediye yetkilileri görmezden geliyor ya da hiç gelip kontrol etmiyor. Herhangi bir ekstra bir önlem alınmıyor. Sırf yüzmesinler diye çekçeklerini aldım, buraya getirdim. Bir daha yüzerseniz vermeyiz diye. Bir de bazen burada torpille patlatıyorlar. Buradaki insanlar rahatsız oluyor. Sabah erkenden saat 10 gibiydi. 15-20 tane torpil patlattılar. Aldırmıyorlar. Dövecek halimiz de yok.
Vatandaşlar çocukları tehlikeye karşı uyarsa da söz geçiremiyor.
Çocuklar burada temiz ve pis su yıkanması bir hastalık getirir insanlara devamlı. Ve de ölüm tehlikesi. Her gün devamlı uyarıyorum çocukları ben. Yapma amcam, burada tehlikeli ölüm var diyorum. Yok, laf tutmuyorlar yine. En son geliyorlar yine yüzüyorlar.
Ne diyelim işte yasası giriyor Suriyeli bunlarda. Ne diyelim şimdi girmişler tabii tehlikeli ama işte yapacak bir şey yok.